King Analiz'den herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir anlatım videosuna hepiniz hoş geldiniz. En son paylaştığımız videoya gösterdiğiniz ilgi için çok, çok teşekkür ederiz. Bir kesim anlamış fakat bazı kişiler anlamamış ve bazıları da anlamayıp çok saçma sapan yorumlar yapmışlar videonun altına da. Şimdi arkadaşlar bizim söylediğimiz, anlatmaya çalıştığımız olayları farklı herhangi bir ligin veya herhangi bir müsabaka için anlatılmış olaylar değil. Ben size o videoda da söyledim. Bazı takımlar birbirleri içerisinde anlaşmalı, bazı takımların olayları farklı, bazı takımlar belli bir düzen içerisinde ilerliyorlar. Sadece araştırma yapıp bu tür şeylerin <clears throat> üzerinde durursanız bunların sizler de farkında olacaksınız zaten. Ben bunlar için sizlere bu tür olayları yöneltiyorum. Yani bakış açınızı değiştirin, olaya biraz geniş bakın. Mesela bana sorulan sorulardan mesela hani oransal olarak herhangi bir şeyden bahsetmemişsin. Arkadaşlar bizim oranlarla ilgili herhangi bir çalışmamız yok. Biz oran, yani şahsıma söylüyorum, ben oranlara inanan bir insan değilim. Tamam, oranlarla çalışan kişiler var, emekleri var, onlara saygı duyuyoruz. Fakat mesela biz bir hafta sonraki oynanan bir müsabakanın 2'den 1, 1'den 2 veya skor olarak ne tür bir şey olacağını araştırırken daha o maçın hakemi bile atanmamış oluyor. Yani oranı bırakın, hakemi bile atanmamış oluyor. Tamam, haftalık açılan oranlar içerisinde oranlar neye göre, düzene göre, yani belli bir yapay zekada işlenmiş düzene göre ilerler ama bizim ilerleyişimiz yani maçla ilgili herhangi bir detay yokken biz o maçı işaretleyip o maçı kuponumuzu alıyorsak bizim oranlarla ilgimiz olmadığını gösteriyor bu. Şimdi o anlattığım olaylar üzerine, yani hala da anlatacağım olaylar üzerine ve gelecek zamanda anlatacağım olaylar için size şunu söylüyorum. Siz de takipte kalın. Bazı şeylerin farkına varın artık. Şimdi adamın biri yazmış mesela. Kupon tuttuktan sonra Twitter'a atmak kolay, biz maç öncesinde niye atmadınız? Arkadaşlar Twitter'dan sizden rica ediyorum. Twitter'dan bu videoyu izlemek için gelen arkadaşlara sesleniyorum. Yani lütfen bu videonun altına yorum olarak bizlerin maç öncesi mi yoksa maçtan sonra mı paylaşımlarımız oluyor. Bunu belirtirseniz çok seviniriz yani. Arkadaşım bak, birini sevebilirsin veya sevmeyebilirsin. Bu önemli değil ama verilen bir emeği çamur atamazsın zaten. Bu çamur atanlar herhangi bir yere gelemeyecekler. Yani biz tamam bazı kişilerin dediği gibi milyonlar kazansaydık bu videoları çekmez falan dedi. Arkadaşlar ben milyonlar kazandığımı söylemiyorum.
Ama biz birçok kez milyonların eşinden dönmüş analizcileriz arkadaşlar. Biz yani bu emeği vererek bir sonucunu aldığımız zaman biz tekli bir bahisten güzel paralar kazanıyoruz. Ama biz işin 3 noktasına gittiğimiz zaman 4-5 tane sürprizi bir anda bilecekken 4 tane sürprizde kaldığımız, 3 tane sürprizde kaldığımız kuponun hep yani hiç olduğu paralara kaybettik. Yani biz ondan bahsediyoruz. Ben size günübirlik ben 10 bin, her gün 20 bin, her gün 50 bin kazanan bir insan değilim. Neyse bizim konumuz bu değil. Biz konumuza geçelim. Arkadaşlar bugün anlatacağım olaylardan bir tanesi Villarreal 2 takım arkadaşlar, İspanya 2. Liginden. Şimdi biz bu senenin başında şu Villarreal 2 Eibar maçını incelerken bu maçtan bir 2'den 1, 1'den 2 bir, doğabilir mi tarzında bir araştırmaya girmiştik arkadaşlar. Lig başında şans eseri bulduğumuz bir olay aslında bu. Bu bizim işte araştırma yaparak takipte kaldığımız olaylar için yani bunu şans eseri bulduğumuz aslında vazgeçtiğimiz noktaya geldik aslında. Vazgeçme noktasına geldik. Fakat sonradan başka bir şeyden emin olunca olaya devam ettik aslında. Ekmeğini yedik yani bu olayın. Vazgeçtiğimiz noktayı size söyleyeceğim birazdan. Şimdi arkadaşlar bu takım beni dikkatle dinlerseniz ne demeye çalıştığımı anlayacaksınız. Yani farklı şeylere bakın arkadaşlar. Sabit gitmeyin. Sadece bu olayı bütün takımlara gidip sonrasında uygulamaya çalışmayın. Yani bu bunda fark edilmiş bir olay. Belki 10 tane daha takımda var ama onları bulmak zahmetli olacak yani. Uğraş isteyecek. Her takımın her maçın olayı farklı dediğim gibi. Yani yoksa biz sezon başında bütün araştırmamızı yapıp sezon boyunca yatabilirdik de. Her gün analiz yapmaya gerek kalmazdı. Bu takım arkadaşlar 2007-2008 senesinde kurulmuş bir takım. 2009-2010 senesinde İspanya 2. ligine yükselen bir takım arkadaşlar. Şimdi biz bu takıma girdiğimiz zaman şurada bir 3 birlik maç göreceksiniz. Castellon maçı arkadaşlar. Kaçıncı hafta maçı olduğuna bakalım. Ev sahibi konumunda olan Villarreal 2 takımı 3-1 maçı kazanmış arkadaşlar. 9. hafta maçı. 3-1 maçı kazanmış. Şimdi vazgeçme noktamıza geleceğim dediğim sene iki sezon üste geçtiğimiz zaman size onu söyleyeceğim. Fakat şurada şu zamandan size bahsedeyim şimdi buradayken. Yukarıdan aşağıya saydığımız zaman arkadaşlar ligin ilk maçından Levante maçından Castellon maçına kadar sayalım beraber. 2, 4, 6, 8, 9. 9. maç Villarreal 2 Castellon maçına denk geliyor arkadaşlar.
Ve 9. hafta maçı demiştik. 9. maç 9. hafta maçı. Yani birbiriyle uyuşan bir maç. Bir sezon sonra ligde kalmaya devam ediyor. Bu Villarreal 2 takımı 2. ligine devam ediyor. Tekrardan burada bir Jerez Villarreal 2 maçı var. Bakın arkadaşlar. Jerez ev konumunda, ev sahibi konumunda 3-1 maçı kazanıyor tekrardan. Bu maçın haftasına bakıyoruz. 9. hafta maçı. Buraya kadar her şey tamam. Tesadüf olabilir. Katılıyorum. Yüzlerce maç oynandığı için hafta, skorlar, bu tür şeyler hepsi birbirine benzeyebilir. Yüzlerce maç oynanıyor çünkü. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi bizim netlik kazandırmamız lazım. Biz bir şey bulduğumuz zaman da üzerine netlik koymazsak kayboluyor arkadaşlar. Yani oynayamıyoruz maçı. Yukarıdan aşağı saydığımız zaman tekrardan arkadaşlar 2, 4, 6, 8, 9. maç 9. hafta maçına tekrardan denk geliyor. Bir sezon sonra 11-12 sezonunda arkadaşlar bu maçta Murcia maçı var bakın. 3-1 ev sahibi konumundaki Murcia 3-1 maçı kazanıyor. Fakat maça girdiğimiz zaman biz o vazgeçme noktası buydu aslında. 10. hafta görünüyordu. 10. hafta maçı. Fakat biz yukarıdan aşağı saydığımız zaman arkadaşlar ama Murcia maçı 9. maça denk geliyordu. Bunun araştırmasına girdiğimiz zaman fark ettik ki Villarreal'in 1. hafta maçı Murcia'dan sonraki oynanan Hercules maçı arkadaşlar. Ertelenen maç bu. Tabi o zaman neden ertelenmiş, neden oynanmamış onu bilemeyiz. Birinci hafta maçı. Şimdi biz olayın içerisine girdiğimiz zaman bu takım İspanya 2. liginde 9. maçta 3-1 skoru çıkarıyor anlamına geliyor bu. Hafta 9, burada hafta 10'a kaymış fakat vazgeçmedik. Yani biz ertelendi diye. Çünkü ertelenmiş olsaydı, herhangi bir maç araya girmiş olsaydı normalde ya Girona maçı ya da gene Murcia maçına denk gelecekti. Asıl olay Villarreal 2'nin 2. ligde bu 9. maçında 3-1 skoru çıkarmasıydı. 11-12 senesinden sonra arkadaşlar tekrardan bir alt lige düşüyor ve ta ki günümüz olan bu seneye kadar hiçbir şekilde İspanya 2. ligine tekrardan yükselemiyor. Bayağı uzun bir süre çünkü. Dikkatimizi çeken olay da buydu zaten. Eibar maçını incelerken. Ancak biz Eibar maçını incelediğimizde haftasal olarak saydığımızda biz Gijon Villarreal maçının 3-1 biteceğini öngördük. Ama o vazgeçme noktası 11-12 senesindeki o Murcia olayından dolayı bu sefer sayma isteğinde gördük kendimizi. 2, 4, 6, 8, 9. maçta Gijon maçına denk geldiği için ve burada herhangi bir ertelenen maç da olmadığı için tekrar 9. hafta maçına denk geldiği için biz burada ev sahibi 3-1 kazanır Skorunu oynamış bulunmaktaydık. Yani 13.60 oranıydı biz bunu aldığımızda. Tabii düşüşler yaşanıyor, kapanış oranı falan. 13.60'tan almıştık biz bunu. Hatta ekibimizden bazıları 14'ü yakalamıştı bu orandan. Anlatmak istediğim olay bu şekilde arkadaşlar. Bu gibi olayları farklı bakış açısıyla, farklı şeyler. Sizler neler bulacaksınız? Belki sizler bizden daha farklı şeyler, daha net şeyler bulacaksınız. Onun da ekmeğini sizler yersiniz. Benim demek istediğim şey şu: geniş bakmaya çalışın arkadaşlar. Sabit tek bir şekilde bakmayın. Lig fark etmez, takım fark etmez. Her takımın kendine özgü olayı farklıdır. Geçmişe dönük bakarsanız bu tür sonuçlara ulaşabileceksiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.